Öncelikle ülkemizi acı bir yasa boğan deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza, vefat edenlere Allah'tan başsağlığı diliyorum. Yaralananlara acil şifalar diliyorum. İnşallah daha iyi haberler alacağız oradan canlı çıktıkça. Biz Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi olarak elimizden gelen desteği her zaman yapacağız. Devletimiz çok büyük. Bunun altından en kısa zamanda kalkacaktır. Bundan eminiz. Şu anda Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi'nde deprem bölgesinden gelen 9 hastamız var. 5 tanesi ortopedi, bir tanesi göğüs hastalıklarından, iki tanesi psikiyatride, bir tanesi beyin cerrahisinde yatmaktadır. Ayaktan gelen hastalarımız da mevcut. Burada ikamet eden KYK yurtlarında veya devletin imkan sağladığı bölgelerde ikamet eden vatandaşlarımız var. Geçen hafta itibariyle 136 idi bu hastaların sayısı, poliklinik hizmeti verdiğimiz. Bugün itibariyle pazartesi 146 tane sadece acile gelen depremzede hastamız var. Biz Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi olarak bunlarla ilgili bir çalışma yaptık. Bu çalışmanın sonucunda danışma bölgelerimize sosyal hizmet uzmanı arkadaşlarımızı yerleştirdik. Depremzede vatandaşlarımız direkt buraya başvurarak yönlendirme işlemlerini yapacaklar. Hastanemizin içinde ayrıca yine sosyal hizmet uzmanı, bir psikolog ve bir sağlık bakım hizmetleri müdür yardımcımızın denetiminde her gün bu hastalar ziyaret edilecek. Gerekli ihtiyaçları varsa onlar kontrol altına alınacak. Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi olarak bize düşen görevi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bildiğim kadarıyla 1500-2000 civarında depremzede ilimize gelecek. Bunlarla ilgili gerekli tedbirleri aldık. Her türlü imkana sahibiz. Hem cerrahi hem de dahili olarak her türlü müdahaleyi yapabilecek güce sahibiz şu anda. Merhaba, geçmiş olsun.
Sağ olun başkanım.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Geçmiş olsun.
Top oynadığın günlerde görürüz.
İnşallah.
Lateral malleolde kırığı var.
Şişliği inince yapacağım dedi.
Yapacak.
Şişliği inmiş ama.
Yok, hala var.
Röportajım.
Hastanemizden Kastamonu'na teşekkür ederim tüm herkese.
Ne yaşadın bize? Yaşadığını da anlatabilir. Nasıl kurtuldun yani? Enkazın altında mı kaldın, çıktın?
İlk deprem yavaş yavaş geldi. En son evden ben indim. İlk başta yavaş yavaş geldiği için yataktan kalkmadım. Ondan sonra hızlanınca kalktım, işte ikinci kattaydım. Kapıyı açtığımda dışarı adım atarken üstüme beton yığını geldi. Ayağıma düştü, ondan sonra kendimi geri evin içine attım. Deprem durmuş mu diye lambaya bakıyordum. Lamba bir otobana çarpıyordu, bir otobana çarpıyordu. Kafama vazo falan düştü. Dolap vücuduma düştü. Ondan sonra babam geldi aldı beni, bu kadar.
Nasıl aldı baban seni?
Hemen ayağa falan kalktım hemen omzumdan tuttu, çekti aldı beni hemen aşağı doğru.
Sonra çıktınız mı siz?
Evet, çıktık. İşte ayağımda kanama vardı. Ayağımı bağladılar kanamam dursun diye. O kadar abi.
Peki ilk anda deprem olduğunu anladınız mı yoksa bir bombadır şudur budur diye düşündünüz mü?
Yok, deprem olduğunu anladım çünkü ara ara oluyordu daha önceden de.
Yani bu büyük depremden önce de ara ara deprem
Evet, ara ara oluyordu yani ayda bir kere, iki ayda bir kere falan yine oluyordu.
sallanıyordu. Yine de böyle zannettiniz.
Sallanıyor.
O yüzden önemsemediniz.
Aynen öyle zannettik işte, birden gelince zaten çok kötü oldu abi. Rüya gibi bir şey yani.
Ailenizde herkes çıktı mı?
Ailem evden, onlar ilk önce çıktı evden, en son ben çıktığım için böyle oldu zaten.
Anladım. Onlar nerede şimdi?
Onlar Pınarbaşı'nda, abim Pınarbaşı'nda görev yapıyor.
Buranın Pınarbaşı'sı.
Evet, Kastamonu Pınarbaşı. İşte bizi ailemi aldı geldi buraya. Beni işte hastaneye bıraktı, onlar da orada.
Kaybettiğin yakınların oldu mu?
Kuzenim, yengem bir de iki tane bebek.
Ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun?
Vallahi abi işte iyi olmayı istiyorum, başka bir şey istemiyorum kimse.
Özgür adı neydi bunun?
Mahmut Yıldırım abi.
Merhaba, geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Neyse, sağ salim gelmişsin. Nereden geldin?
Hatay, Antakya.
Antakya. Gazeteci arkadaşlar bir bilgi almak istiyorlar sizden.
Evet, oğlum sen de biraz fazla.
Olur. Tamam.
Biz başka yerdeydik. Dördüncü katta. Allah'a şükür bir şey olmadı. Biz inerken bir şey düştü elime. Yaralanmış. Elim yaraladı.
Siz kendiniz çıktınız ama değil mi?
Evet, kendi kendimize çıktık. Beraber ailem beraber çıktık.
Hepsi sağlam ailenizin.
Hamdolsun. Eşim biraz kırık var şöyle. Gönderdik eve. Yeğenim diğer oda oturuyor. Yatıyor orası.
Beton parçası gibi bir şey mi düştü üzerinize?
Vallahi hiç bilmiyorum. Elektrik yok, bir şey yok. Hiç yok. Karanlık yani bir şey yok.
Tamam.
Abi bir eniştem Ağlı'da oturuyor. Biz hepsi orada oturuyor. Ama evler biz ihtiyacımız var yani. Her şeye ihtiyacımız var. Böyle olduğu gibi çıktık orada. Yok, hastane çok iyi. Çok, çok teşekkür ederim. Müdürü, ekibi hepsi. Eyvallah abi.